Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün sizlerle sosyal yardımlaşma kurumları ve mesleki eğitim konusunu işleyeceğiz. Hepiniz birlikten kuvvet doğar, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Nerede birlik, orada dirlik gibi atasözlerini duymuşsunuzdur. Peki bu atasözlerinde vurgulanan temel düşünce nedir? Hepsinde yardımlaşma ve dayanışma duygusu ön plana çıkmaktadır arkadaşlar. İnsanlar birlikte yaşarken bazı sorunlarla karşılaşabilirler. Toplumsal sorunların giderilmesinde yardımlaşma ve dayanışma duygusu çok önemlidir. Geçmişten günümüze kadar çeşitli kurumlar aracılığıyla toplumsal yardımlaşma ve dayanışma sağlanmış ve toplumsal birliktelik güçlenmiştir. Peki bugün konu başlıklarımız içerisinde neler var? Birlikte önce onlara bakalım. Bugünkü konu başlıklarımız arasında arkadaşlar vakıflar, sivil toplum kuruluşları, mesleki eğitim, mesleklerin gelişimi ve değişimi yer alıyor. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlarım, Türkler geçmişten günümüze kadar çeşitli teşkilatlar ve vakıflar kurarak aslında yardımlaşma ve dayanışmayı sağladılar. Peki bu vakıflar aracılığıyla sadece yardımlaşma ve dayanışma değil, bunun yanında spor, sanat, eğitim, kültür ve kadın hakları gibi konularda da faaliyetler gösterdiler. Sosyal yardımlaşma kurumları, vakıfların ortaya çıkışının temelinde aslında yardımlaşma ve dayanışma duygusu yer almakta ve toplumsal birlikteliği güçlendirmektedir. Evet arkadaşlarım, toplumsal dayanışmanın ve insanın içindeki iyilik duygusunun en önemli göstergelerinden bir tanesi vakıflardır. Vakıf kavramı dediğimizde aklımıza ne gelecek? Vakıf, bir kimsenin malının tamamını ya da bir bölümünü kendisi tarafından belirtilen şartların ve hizmetlerin yerine getirilmesi için bırakmasına biz vakıf diyoruz arkadaşlarım. Vakıflar aslında Anadolu'ya Türk İslam devletleri ile birlikte gelmiş, Selçuklular döneminde vakıf kültürü gelişmiş ama en parlak dönemini Osmanlı Devleti döneminde yaşamıştır. Osmanlı medeniyeti bir vakıf cenneti olarak nitelendirilmiştir. Osmanlı Devleti'nde başta padişahlar olmak üzere vezirler, sadrazamlar, kazaskerler, defterdarlar gibi yüksek dereceli devlet memurları da vakıflar kurmuşlar ve halk yararına çeşitli hizmetlerin verilmesini sağlamışlardır. Peki Osmanlı Devleti'nde vakıf hizmetlerinin düzenli bir şekilde yürütülmesinin sonuçları neler olmuş? Gelin birlikte onlara bakalım.
Fethedilen bölgelerin Türkleşmesinde ve bu bölgelerin elde tutulmasında vakıfların önemli rolü olmuştur arkadaşlar. Yine her türlü ulaşım için gerekli olan yolların yapılmasında, bu yollar üzerindeki hanların, kervansarayların inşa edilmesine vakıflar büyük katkı sağlamıştır. Eğitim ve öğretim alanında hizmetlerin verilmesinde yine vakıflar etkili rol oynamıştır. Medreseler yine vakıflar tarafından kurulmuş ve bunların ihtiyaçları vakıflar aracılığıyla karşılanmıştır. Yoksulların ihtiyaçlarını karşılamak üzere yine vakıflar hizmet vermiş ve toplumsal alanda önemli bir kaynaşma sağlanmıştır. Vakıflar için biriken paralar kredi olarak tüccarlara verilmiş ve ticari faaliyetlerin geliştirilmesine önemli katkı sağlanmıştır. Yine halkın sağlık sorunlarına çözüm bulmak amacıyla da vakıflar darüşşifalar kurarak çeşitli alanlardan hizmetler vermişlerdir. Vakıflar Cumhuriyet ilan edildikten sonra ve arkadaşlarım Medeni Kanun kabul edildikten sonra önceden belirlenen kurallara göre hizmetlerini devam ettirmişlerdir. Ancak asıl vakıflarla ilgili önemli değişiklik 1935 yılında yürürlüğe giren Vakıflar Kanunu ile gerçekleştirilmiştir ve vakıfların hizmetlerinin devamlılığı sağlanmıştır. Peki günümüzde vakıflar hizmetlerini devam ettirirken hangi bakanlığa bağlı olarak faaliyetlerini yürütüyor arkadaşlar? Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini yürütüyor ama buna bağlı olarak kim var? Vakıflar Genel Müdürlüğü var. Bütün hizmetler Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün çatısı altında yürütülüyor. Yine Mayıs ayının ikinci haftası Vakıflar Haftası olarak da ülkemizde kutlanmaktadır. Evet arkadaşlarım, geldik sivil toplum kuruluşlarına. Aslında bunu çok sıkça duyduğumuz bir kavram sivil toplum kuruluşları. Nedir sivil toplum kuruluşları? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Halkın temel ihtiyaçlarının karşılanmasında birinci derecede görevli olan devlettir. Ancak devlete sivil toplum kuruluşları bu hizmetleri yerine getirirken çeşitli alanlarda katkılar sağlar. O zaman önce sivil toplum kuruluşu nedir? O kavramı birlikte öğrenelim. Toplumun çeşitli sorunlarının bağımsız olarak ele alınıp kamuoyunu bilgilendirme ve aydınlatma görevi yapan, öneriler sunan kurumlara biz sivil toplum kuruluşu adını veriyoruz ve hemen yanına bir yıldız koyuyoruz. Bu kavram çok sıkça karşımıza çıkan bir kavram.
Sivil toplum kuruluşları çevrelerindeki insanların çeşitli alanlardaki ihtiyaçlarını gidermek için faaliyet gösterirler. Şimdi birlikte çeşitli sivil toplum kuruluşlarını işleyeceğiz. Bunlardan ilki Darüşşafaka Eğitim Kurumları arkadaşlar. Darüşşafaka Eğitim Kurumları 1863 yılında yoksul ve yetim olan çocukların eğitim ve öğretimine destek olmak amacıyla kurulan bir sivil toplum kuruluşu. Ülkemizde eğitim alanında kurulan ilk sivil toplum kuruluşudur arkadaşlar. Darüşşafaka şefkat yuvası anlamına gelmektedir. Günümüzde yine annesi ve babası hayatta olmayan, ekonomik durumu yine yeterli olmayan öğrencilere burslu ve yatılı olarak hizmet vermekte ve öğrencilerin her türlü ihtiyacını karşılamaktadır. Tabii ki Darüşşafaka Eğitim Kurumlarında olduğu gibi diğer bütün sivil toplum kuruluşlarında da arkadaşlar gönüllülük esastır. Halk yararına hizmet veren kişiler herhangi bir ekonomik çıkar gözetmeden kurumlarda çalışır ve sivil toplum kuruluşlarına hizmet verirler. Evet arkadaşlarım, bir diğer sivil toplum örgütümüz Lösemili Çocuklar Vakfı, yani LÖSEV. Lösemi hastası olan çocukların sağlık ve eğitim başta olmak üzere her türlü ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulan bir sivil toplum kuruluşudur. Türkiye'nin ilk Lösemili Çocuklar Okulu'nu ve yine Çocuk ve Yetişkin Hastanesi olan Lösente'yi de yine Lösemili Çocuklar Vakfı açmıştır. Bir diğer sivil toplum örgütümüz Türkiye Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım Vakfı. 1986 yılında kurulan bir vakıftır. Özellikle korunmaya, bakıma ve yardıma muhtaç kişilerin sorunlarıyla ilgilenmek üzere kurulmuştur arkadaşlarım. Kimsesiz yaşlıların barınmaları ve bakımları ile ilgili çalışmalar yürütmektedir. Evet, bir diğer sivil toplum kuruluşumuz Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. 1995 yılında kurulan bir vakıftır arkadaşlar. Temel amacı eğitime destek vermektir. Çünkü biliyorsunuz bireylerin temel haklarından bir tanesi eğitim hakkıdır. Suna Kıraç öncülüğünde kurulan bu vakıf çeşitli faaliyetler yürüterek çocukların okula devam etmesini, eğitim almasını sağlamak amacıyla hizmet vermektedir. Yürüttüğü çalışmalarla Cumhuriyet'in temel ilke ve inkılaplarına bağlı bireylerin yetiştirilmesini amaçlamaktadır. Evet, geldik Türk Kızılay'ına. Savaş alanında yaralanan veya hastalanan askerlere hiçbir ayrım gözetmeksizin yardım etmek amacıyla kurulan bir sivil toplum kuruluşudur. Türk Kızılay'ı insan hayatını ve sağlığını korumayı temel hedef olarak benimsemiştir. Yine insanların yaşadığı acıları hafifletmek, Muhtaç ve korunmasız durumda bulunan insanlara yardım etmek, insanlar arasında karşılıklı anlayış ve işbirliğini geliştirmek, doğal afetler sonrasında yaşanan sorunlara çözümler bulabilmek yine Türk Kızılay'ın amaçları arasında yer almaktadır. Türk Kızılay'ı ayrıca kan bağışlarıyla kan ihtiyacı olan hastalara elinden gelen desteği sağlamaktadır. Evet, Yeşilay. Yeşilay arkadaşlar özellikle sigara, alkollü içkiler, uyuşturucu maddeler, kumar, teknoloji bağımlılığı ile mücadele eden bir kurumdur. Halkımızı ve özellikle gençlerimizi bu kötü alışkanlıklardan korumak için gerek koruyucu, gerek sonrasında ise tedavi edici hizmetler sunmaktadır arkadaşlar. Yeşilay 19 Eylül 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla kamuya yararlı cemiyetler arasında yer alan bir sivil toplum kuruluşu haline gelmiştir. Evet, TEMA. TEMA, peki açılımı nedir TEMA'nın arkadaşlar? Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı'dır. Vakıf özellikle erozyonla mücadele alanında çok önemli çalışmalar yapmaktadır. Erozyon ülkemizin karşı karşıya kaldığı önemli tehlikelerden bir tanesidir. Erozyon neydi arkadaşlarım? Toprağın üst kısmının, verimli kısmının rüzgarın ya da yağmurların etkisiyle taşınıp başka yerlere, yani akarsulara, nehirlere karışıp yok olmasıydı. Ve toprak bizim için çok önemli, çok değerli. Bir santim toprağın oluşması için yüzyıllarca belki zaman gerekiyor. Tema Vakfı da topraklarımıza sahip çıkabilmek, koruyabilmek için özellikle ağaçlandırma çalışmalarının çok önemli olduğunu her zaman vurgulamış ve Türkiye Çöl Olmasın kampanyası ile birlikte ağaçlandırma çalışmalarına hız vermiştir. Yine meşe projesi ile ülkemizde meşe ormanları oluşturarak erozyonu önlemeyi amaçlamıştır. Evet, şimdiki konumuz mesleki eğitim. İlk olarak da ahilikten size bahsetmek istiyorum. Sosyal alanda hizmet veren dini bir teşkilat olan ahilik 13. yüzyılda Anadolu'da kurulmuş ve yine esnaflar ve zanaatkarlar arasında birliği sağlamak için faaliyet göstermiştir. Arkadaşlarım, ahilikte iş bölümü hem ekonomik hem de ahlaki olarak ele alınmış ve sürekli meslek değiştirmek düzensiz bir kişilik olarak görüldüğünden ahilikte bir mesleğe devam etmek çok önemli bir unsur olarak kabul edilmiştir. Mesleğin tüm inceliklerini, tüm detaylarını öğrenmek ve mesleklerin devamını sağlamak için de nitelikli bireylerin yetiştirilmesine büyük önem verilmiştir. Ve ahilikte özellikle bunun altını çizmek istiyorum.
Usta, kalfa, çırak sistemi çok önemsenmiştir. Hemen bunun yanına yıldız koyuyorum. Peki Ahi Teşkilatı'nın görevlerini birlikte şöyle bir değerlendirelim arkadaşlar. Ahi Teşkilatı müşterilerin haklarını korumak, esnaf ile devletin ilişkilerini düzenlemek, çalışamayacak durumdaki üyelerini korumak, zanaatkarlara meslek ahlakını kazandırmak, esnaflar arasında haksız rekabeti önlemek, üyelerinin zararlarını karşılamak ve üyelerine kredi vermek, üretilen malların kalitesini, fiyatını belirlemek, yine arz talep dengesini oluşturmak. Ülke genelinde Ahi Teşkilatı'nın içinde yer alan esnaflar ürettiği mallarda kıtlık yaşanmasını önlemek için üretimi ihtiyaca göre yine belirlemek Ahi Teşkilatı'nın görevleri arasında yer almaktadır. Şimdi geldik Lonca Teşkilatı'na. Osmanlı Devleti'nin idare sisteminde uzun zaman faaliyet gösteren, kamu hizmeti sunan teşkilata biz Lonca Teşkilatı adını veriyoruz. Günümüzdeki aslında esnaflar odasına benzeyen bir teşkilat arkadaşlar, bu şekilde aklınızda kalabilir. Peki Lonca Teşkilatı'nın görevleri nelermiş? Birlikte ona bakarsak eğer, teşkilatı meydana getiren üyeleri denetlemek, ticaretin düzenli bir şekilde yapılmasını sağlamak, üretim, verim ve tüketimi denetim altında tutmak, yine merkezi idare ile halk arasında bir köprü görevi görmek, esnaflar arasındaki iletişimi sağlamak ve anlaşmazlıkları gidermek Lonca Teşkilatı'nın görevleri arasında yer alır. Meslek odalarına bakarsak, meslek odaları üyelerinin ihtiyaçlarını karşılamak, mesleki anlamda yapılan işleri kolaylaştırmak, mesleğin çıkarlarını korumak ve meslektaşların birbiriyle iletişimini sağlamak, dayanışmayı arttırmak amacıyla kurulan kuruluşlardır arkadaşlar. Meslek odaları bağlı olduğu yasalara uygun davranışlar sergilemek zorundadır. Meslek okullarına bakarsak arkadaşlar, ülkemizde lise döneminden itibaren gençlerimizi mesleki bilgiyi aşılamak amacıyla meslek liselerinde eğitim verilmektedir. Meslek liselerinin aslında genel amaçları iş yerlerinin ihtiyaç duyduğu ara elemanları yetiştirmek, bu arada üst düzey öğretim kurumları içinde öğrenci yetiştirmektir. Meslek liselerinde eğitim süresi 4 yıldır. Evet, şimdiki konu başlığımız mesleklerin gelişimi ve değişimi. Meslek arkadaşlarım, kişinin geçimini sağlamak için yaptığı sürekli iştir. O zaman bu kavramın yanına yıldızımı koydum. Meslekler çeşitli isteklerden ve ihtiyaçlardan ortaya çıkmıştır. Ancak teknolojinin gelişmesi, zamanla farklı değişimlerin yaşanması mesleklerin de değişmesine sebep olmuştur.
Eskiden nalbantlık çok önemli bir meslekken şimdi bu meslek ortadan neredeyse kalkmak üzeredir. Meslek seçiminde bireylerin ilgileri, istekleri, yetenekleri çok önemlidir. Doğru meslek seçimi bireyin iş hayatında mutlu olmasında en önemli unsurlardan bir tanesidir. Meslekler toplumda farklı ihtiyaçları karşılamak üzere hizmet verirler. Bu nedenle mesleklerin birbirine karşı bir üstünlüğü yoktur. Aralarında bir dayanışma ve iş bölümü vardır. Meslek seçiminde öğrencilerin ya da bireylerin diyebiliriz doğru yönlendirilmesi çok önemlidir. Ve toplumsal alandaki ihtiyaçları karşılamak için günün koşullarını dikkate alarak meslek seçimi yapmak da çok önemlidir. Evet, çok popüler bir kavram e-ticaret, elektronik ticaret. Peki nedir e-ticaret? Elektronik ticaret ya da yaygın olarak kullandığımız şekliyle e-ticaret arkadaşlarım, insanların internet ortamında belirli sistemler üzerinden gerçek ya da sanal ürünleri para karşılığında satın almasıdır. Kısacası e-ticaret, ticaretin elektronik şeklidir. E-ticaret sayesinde firmalar 7/24 halka hizmet vermekte ve tüketiciler her türlü ürüne elektronik ortamda, yani internet ortamında ulaşma imkanı elde edebilmektedir. Tabii ki sadece ülkemizde değil, dünyada yine e-ticaret çok önemli bir yere sahiptir. Üreticiler ürünlerini sadece ülke içerisinde değil, internet aracılığıyla bütün dünyaya tanıtma imkanı elde etmişlerdir. E-ticaret esnasında tabii ki güvenilir sitelerden alışveriş yapmak çok önemlidir. Bunu da unutmuyoruz. Evet arkadaşlarım, o zaman gelin bir iki tane örnek soru çözerek konumuzu pekiştirelim. İlk sorumuz Kızılay ile ilgili bir soru arkadaşlar. Bize bir bilgi verilmiş. Verilen bilgilere göre Kızılay'ın sahip olduğu ilkeler arasında aşağıdakilerden hangisinin olduğu söylenemez diye sorulmuş. Bakalım bilgimizde neler var? Türk Kızılay'ı milliyet, ırk, dini inanç, sınıf veya siyasi düşünce farkı gözetmez. İnsan ızdırabını en ivedi ve zaruri ihtiyaçlara öncelik vererek dindirmeye çalışır. Herkesin güvenini kazanmak amacıyla düşmanlıklara taraf olmaz ve hiçbir zaman siyasal, ırksal, dinsel ve ideolojik nitelikteki ihtilaflara girmez.
Diğer ülke ulusal dernekleriyle eşit statüye sahip ve karşılıklı yardımlaşmada onlarla eşit sorumlulukları ve görevleri paylaşan Kızılay, dünya çapında bir organizasyonun içinde yer alır. Şimdi bakalım verilen maddelerle ilkeleri eşleştirelim. A seçeneğinde gizlilik ilkesi var. Bunu geçiyorum arkadaşlar. B'ye bakıyorum. Evrensellik. Acaba evrenselliğe ulaşabiliyor muyum? Hemen bakıyorum. Şurada dünya çapında ifadesi var. O zaman Türk Kızılay'ının evrensellik ilkesini benimsediğini söyleyebilirim. C'ye bakıyorum. Tarafsızlık. Hemen yine bakıyorum. Düşmanlıklara taraf olmaz ve hiçbir zaman siyasal, ırksal, dinsel ve ideolojik nitelikteki ihtilaflara girmez ifadesi var. O zaman burada tarafsız olduğunu söyleyebilirim. Ayrım gözetmemek. Bakıyorum yine Türk Kızılay'ı milliyet, ırk, dini inanç, sınıf veya siyasal düşünce gözetmez derken aslında ayrım gözetmediğine hemen ulaşabiliyorum ve doğru cevabımı A seçeneği olarak ne yapıyorum? İşaretliyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, geldik bir başka soruya. Burada da bize bir bilgi verilmiş ve ülkemizin farklı yerlerinde farklı mesleklerin gelişme göstermesinde hangi unsurların etkili olduğu bize sorulmuş. Önce ne yapalım? Bilgimizi birlikte okuyalım. Ülkemizin farklı yerlerinde farklı meslekler gelişme göstermiştir. Örneğin Manisa'nın Soma ilçesinde lignit madeni ve Zonguldak'ta taş kömürü çıkarılır. Buna bağlı olarak bu bölgelerde maden mühendisliği ve maden işçiliği gelişme göstermiştir. Hayvancılık faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde veterinerlik, kasaplık, çobanlık gibi meslekler gelişme gösterirken, turizmin geliştiği yerlerde ise turist rehberliği, aşçılık, resepsiyonistlik ve otel işletmeciliği gibi meslekler gelişme göstermiştir. Bakalım öncüllerimizde neler var? Acaba bu bölgelerde farklı mesleklerin gelişmesinde bölgede yapılan ekonomik faaliyetler etkili olmuş mudur arkadaşlar? Evet, buna ulaşabiliyorum. Çünkü eğer madencilik gelişmişse buna bağlı meslekler gelişmiş, hayvancılık gelişmişse buna bağlı meslekler gelişmiş, turizm gelişmişse buna bağlı meslekler gelişmiş diye bize ifade etmiş. O zaman buna ulaşabiliyorum. Meslekten elde edilen gelir, verilen bilgide gelirle ilgili bir ifade yer almıyor. O zaman buna ulaşamıyorum. 3'e bakıyorum arkadaşlarım. Bölgenin gelişmişlik düzeyi, bununla ilgili de bize bir bilgi verilmemiş. O zaman ben sorumun cevabını hemen yalnız birin yer aldığı A seçeneği olarak işaretliyorum.
Evet arkadaşlarım, bugün birlikte sosyal yardımlaşma kurumları ve mesleki eğitim konusunu işledik. Şimdi ne yapıyoruz? Bu konuyla ilgili bolca soru çözüyoruz ve yapamadığımız sorulara muhakkak dönüp bakıyoruz. Eğer konuda anlamadığımız bir yer varsa Anlat Kanka konu anlatımından tekrar konumuzu dinliyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.